Merhabalar, Prag değerlendirmesiyle karşınızdayız. 4 gecedir Prag'daydık. Bir gününü Dresden'de geçirdik. Deneyimlerimizi sizle paylaşacağız. Öncelikle bugün mikrofonumuz bozuldu. Bir saat önce. O yüzden size çok da böyle dış sesler araya karışırsa onun için kusura bakmayın, hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet, Prag.
Şu an bulunduğumuz meydan zaten Old Town'un en bilinen meydanı. Burada ne var dersek hemen şurada Mete'nin de sol tarafında gördüğünüz belediye sarayı ve aslında o kulenin ön tarafı astronomik saat.
Karşıya gittiğinizde ana ikonik yerlerden birisi de kale. Prag Kalesi.
Hardkani.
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 Hardkani Kale. Burada belli biletler satın alarak yani kalenin içerisinde ücretsiz gezebiliyorsunuz. Çünkü devlet başkanlığı da burada çalışıyor, yani ofisi falan orada.
Hatta o yüzden aranarak içeri alıyorlar sizi. Orada yaşadıkları için.
Belli bilet sistemleri var ama en görülecek yerler 4 ikonik yerden oluşan bir bilet sistemi var. Biz ondan aldık. 250 koruna ödedik kişi başı. Çeklerin nesi meşhur? Biraları meşhur. Dünyada en çok nüfusuna göre bira tüketilen yer Çek Cumhuriyeti. Siz de İngiltere diyecektiniz ama Almanya değil. Çekler. Her yerde bir biradan kaynaklı bir alkolizm görüyoruz. Gece sürekli her yerde naralar var. Kavga dövüş de oluyor tabii. İyi kötü ama nispeten biraz daha nasıl diyelim, yani güvenilir de sayılan bir yer.
Havelské Triste açık hava pazarı.
Evet. Velska Triste. En ucuz magnet burada, hediyelikler burada. Hiç böyle Old Meydan'dakilere bakmayın. Dediğimiz yere bakın. Dediğimizi anlayacaksınız.
Ay, kesinlikle. Onun dışında buranın en ikonik yerlerinden bir tanesi de dans eden evler, Tanceci Dum. O biraz daha
Şehrin dışında.
şehrin dışına doğru. Legi Köprüsü'ne çok yakın.
Ama yürünebiliyor.
Evet.
Merkeze bir 20 dakika yürüme mesafesinde yürüyebiliyorsunuz.
Evet.
Oraya gittiğinizde güzel güzel böyle bir nehir kenarında da gezinerek gelir. Hatta oradan karşı tarafa geçip Kampa'yı falan da gezebilirsiniz. Kampa bizim çok sevdiğimiz bir bölge oldu.
Evet. Prag'da belki de en sevdiğimiz yerlerden bir tanesi.
Prag çok böyle turist çeken bir yer. Her bir seferinde farklı milletten şey görüyoruz. Burası Old Town. Buraya geldiğinizde bir sürü farklı milletten insanları göreceksiniz. Yani uzak doğulusundan işte Avrupalısına başka yerlisine, yani her yerde sokak sanatçıları başka bir şey. Bir de sokaklarda şöyle bir şey var. Sürekli dilenciler var ve diz üzerine çökmüşler. Ellerini de yere yatmışlar. Sanki bir pilates yoga hareketiymiş gibi. Hani böyle kapanırsınız ve el açarsınız ya, onun gibi onu yaparak dileniyorlar.
Meditasyon gibi ya da.
Kimisinin yanında evcil hayvanı, kedisi köpeği var. Kimisi yalnız başına şapkasını açıyor. Hani kimisi ya da yanında işte backpackers dediğimiz, yani böyle çantası, bir çantayla dünyayı gezen kişiler. Onlar da böyle yatabiliyor, onlar dilenebiliyor. Bu bizi biraz garipsetti. Hatta şöyle söyleyeyim size, Kar Köprüsü'nden astronomik saati mi bulmak istiyorsunuz? Dilencileri takip edin. Bak çok samimi söylüyorum. Köşeden köşeye dilencileri takip edin. O sizi götürecek. Çünkü öyle bir noktalara konuşlanmışlar ki hani her şeyi biliyorsunuz. Yani çok fazla evsiz var. Hani sana bana sarkmıyor ama gece vakitlerinde hayırdır birader diye yanına gelip ya bir şey lazım mı diye şey yapıyor. Yani burada başka şeyler
Biraz da gürültü yapıyorlar açıkçası geceleri. Biz biraz merkezi bir yerde kalıyoruz.
bağırıyorlar. Bağırıyorlar.
Sesleri duyabiliyoruz yani. Old Town'a yakın bir yerdeyiz biz ama yani bayağı gürültü de yapıyorlar.
Şehri yürüyerek de gezebilirsiniz. Metroda kullanmanıza işte belli belki uzak noktalar olan bir kar düzeltiyorum. Kaleye gidebilirsiniz. Prag Kalesi belki uzak nokta. Ama biz yürümeyi tercih ettik.
Evet.
Yürüyerek geziyoruz. Daha böyle keşfetmeli oluyor.
Çok da yürünmeyecek bir şehir değil zaten. Yani çok öyle büyük büyük bir şehir değil. İnsanlar da bir o kadar iyi. Yani çok böyle biz aksi bir durumla hiç karşılaşmadık diyebiliriz.
Prag çok kalabalık. Çok turist alıyor.
Kalabalık.
Belki ucuz. Yani nispeten diğer yerlere, turistik noktalara göre ucuz. Yani Viyana'ya göre çok ucuz.
Evet.
Dresden'e gittik. Çok ucuz. Yani onlara göre. Burada işte bira kültürü var. Eğlence kültürü biraz daha gelişmiş. Böyle gençler falan çok arıyorlar yani bunu. O yüzden dikkat çekici bir hali oluyor. Biz yani beğendik gene. Genel olarak beğendik. Kuklalar meşhur mesela.
Aa, evet.
Bu kuklalar özellikle satılan yerler de var. 350 korunadan başlıyor.
Bin küsürlere kadar da çıkıyor var aslında. Yani büyüklüğüne göre değişiyor.
Yani eğer böyle işte nedir, Orta Çağ dönemini yansıtan bir şey. Hani Orta Çağ has karakterler alınabilir. Yani ikonik ne götürebilirim? Yani böyle bira ile ilgili işte magnetler alınabilir. Çünkü birası fazla filan diye. Çok çeşit birası var. Hangisini deneyecekseniz bilmiyorum ama en denenecek şey Pilsner olanı.
Evet. Herkesin önerdiği de o zaten. Mutlaka onu için diyorlar.
Yeşil renkli. Ondan denenebilir. Çok böyle ulusal özel bir yemeği şusu busu yok.
Yok. Yani Orta Avrupa'da yenen birçok şey burada da var aslında.
Hani
Mesela gulaş gibi. Burada da zaten yenen şeyler.
bakarsın şeyin Macar yemeği yani. Hani ona bakarsın.
Evet.
Buralarda Çeşit çeşit gezilebilecek noktalar. Yani kiliseler, katedraller böyle içinizi çok açmıyorsa yine böyle işte oyunlu yerler de olabiliyor. Yani kendinizi iyi hissedebileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz
Evet. Mesela İllüzyon Müzesi var. Yani atıyorum oraya girebilirsiniz. Hani farklı bir şey.
Madame Tussauds var.
Tabii Madame Tussauds var.
Bunun haricinde ya ama ya fena değil. Yani sokak sanatları, o David Cerny'nin heykelleri, bunları bulmak bile insanı şey yapıyor. Yani böyle şehir oyunu gibi görüyorsunuz.
Evet. Veya şey gibi de gezebilirsiniz. Burası Kafka'nın Prag diye geçiyor. Onun yaşadığı evler, işte mezarından tutun yaşadığı bir doğduğu ev, yaşadığı evler, müzesine kadar çeşitli çeşitli yerlerden onun izinde Prag'da gezebilirsiniz. Bu da değişik bir gezi tarzı olabilir.
Tipik bir Praglı yüzü yok. Yani Çek yüzü var mı yok mu bilmiyoruz.
Evet.
Hani böyle genellikle Çek kızları falan böyle farklıdır diye aratılır. Hani böyle tamam rahat insanlar, nispeten eğlenceliler, rahatlar. Hani ona göre geziyor ama çok da turistik bölgelerde gezdiğin için hani böyle hangisi şey hangisi şey çok da anlamayabiliyorsun ama genel itibariyle özellikle bir yönü yok.
Evet.
Çeklerle ilgili Çek arabaları var mesela aklıma gelen. Nedir? Skoda, Çekoslovakya arabası. Araba üretebiliyorlar. İşte turizm var. Başka bilebileceğim böyle çok fazla Çekli işte bira konusunda biraz daha iyileştirmeye çalışıyorlar kendilerini. Özellikle başka bir dönem futbolda bilirdik Çekleri. Nedved'i falan hepimiz bilirdik yani.
Ben bilmiyorum.
Erkekler bilir şekerim.
Ben bilmiyorum.
Burayla ilgili en çok uyarılan noktalardan birisi de para bozdurma. Para bozdurmalarda genellikle komisyon alınmadığı söyleniyor. Farklı oranlar gösterilip daha düşük oranlar veriliyor diye birçok şey var. Artık yani herkes ya akıllandı ya da her yerde sıfır komisyon yazıyor ama ona göre kuru belirliyor. Biz gittiğimizde bozdurduk ama bir sorun yaşamadık ama farklı farklı kurlar var. Özellikle yani şimdi 1 euro 24 koruna civarındaydı. Kimisi 22'den alıyor ama 24'ten daha fazlasını alan yoktu. Birkaç tane yere bakabilirsiniz. Para bozdurma konusunda özellikle hesap makinesine yazdırın. Bizim gittiklerimiz gösteriyordu hani şu şu ödenecek diye. Böyle bir şey düzenleyebilirsiniz. Yani yapabilirsiniz para bozdurma konusunda. Hatta biz İstanbul Havalimanı şeyden düzeltiyorum, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan biraz koruna almıştık. Hazır hani Euro'ya çevirip öyle gitmeyelim elimizde olsun diye. Öyle daha da rahat geçim sağladık. Geçindik yani. Geçiniyor zor falan.
<laughs> Ha.
<laughs> Öyle deyince de böyle hani böyle parasızmışız gibi falan. Böyle İzlenim çıkmasın. Yani tatile çıktığınca biraz harcayacaksın. Neyi ne nasıldır, ne yenir, ne olur onları tadacaksınız, deneyimleyeceksiniz. Yani güzel bir gezi planı oluşturursanız, ya biz yürüyerek gezmeyi tercih edenlerdeniz. Uzaktaysak metromuza, taksimize, Uber'imize, her şeyimiz çağırırız. Benim bütün şeylerimiz, telefon uygulamalarımız, noktalarımız şeydir. Güzergahımızı oluştururuz, o şekilde gezeriz. Yani ilk geldiğimiz gün çok yormayız kendimizi, yol yorgunuyuzdur, dinleniriz. Sonraki gün ise biraz daha uzun noktalarımıza bakarız. Son gün başka yolculuk yapacaksak yine kendimizi bırakırız. Genel olarak aktarımlarımız bu. Ekleyeceklerimiz olursa videonun devamına zaten ya da yaptığımız Prag tanıtım videosuna ekleriz. Prag, Budapeşte, Viyana, bir de Bratislava. Eğer plan yapacaksanız bu grubu göz önünde bulundurarak plan yapabilirsiniz. O zamansa son sözle Prag'dan size saygılar, selamlar diliyoruz.
Hoşça kalın.